Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyorum. Red Ball 4'ün yeni ikinci bölümünü atacağım arkadaşlar. Bu arada ben biraz ilerledim. <laughs> Göstermem ben size. Yani Red Ball 4 ile aya gitti. Yani sıkıcı olmaması ay çok güzel çünkü bana göre. Hemen videomuza başlayalım. Hemen şuradan girelim. İzliyoruz animasyonu. Buraya kaçmışlar. Ayı böyle yapmışlar. Şimdi ayı kurtaracağız arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ben topumu sarı yapmak istedim arkadaşlar. Sarı bence benim en sevdiğim renk de sarı. En sevdiğim renkten yaptım. Ne kadar yukarıya çıkarsak o kadar. Uy, portal. Bekliyoruz. Arkadaşlar reklam attık geliyor. Hemen reklam geçtik. Hayır, aşağı düştük. İlk yazıttığımızı aldık hemen. Şimdi. Oh. Böyle aldık arkadaşlar. Direkt karşıya uçmamız lazım. La. Bit. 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 Hayır. Hocam. Gel buraya. Hayvan. İyi, bir türlü ölmedi. Zopbort olduk. Hemen karşı geçelim. Karşı zak diye. İlk şeyi aldık hemen. Aa, oradaymış. Orayı da yeni fark ettim. Gel buraya. Ah. Oh. Aa, buradan çıkamıyoruz. İyi. Hemen şöyle. Uy, hemen geçtik.
İlki zor gel. Hadi gel. Paşam. Hemen şuradan yıldızları da aldık. Hemen şurada en başa. Gel. Şurada canımız %100 olsun. Zah vuramadım ya. İyi bari şunu öldür. Hadi gel canım. Hadi zah diye üstüne basacağım sadece. Öldün. Hemen şurada. Şöyle. Biz ayda değil miyiz? Burada niye ay var? Tövbe estağfurullah. Ah zor. Hemen. Hemen lekamı izleyip gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım hemen. Yusuf Nanay oldu.
Ya yuh! İlkten bu kadar hasar yenir mi? Ölümsüz olsak daha iyi. Hileli mi yüklesem acaba? Arkadaşlar bu arada nasıl hileli bir oyun yüklendiğini istiyorsanız bir tane TikTok Shorts yayınlayabilirim. Bu videonun altına yorumlara yazın. Nasıl kolay yoldan nasıl şey yapılıyor diye. Neydi? Hileli oyun yüklenir diye. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hadi ölsenize ya. Wait, wait. Wait, wait. Ya sabır, böyle noobluk adam olamaz. Bir tanesi öldü. Bir tanesi nanay. Sen de nanay. Ah, nanayı yedik. Mefta yoluna gittik yani kısaca. Tahtalı köy. Ya sabır. Oh. Çok şükür. Diğer bölüme geçebileceğim. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, ölmüştük. Öldüm ben yani. Tam kaydı açarken. Ve bir canımız hala duruyor. Hadi gel paşa. Hemen diye devam ediyoruz şu an. Kaldığımız yerden devam edelim. Hadi gel. Doktorluk. Ah! Vurma. Gel, neyse en baştan yapayım. Canımız full olsun. Wait. Lak lak lak. Lak diye ölürsün. Az kalsın ölüyordum. Hemen şuraya. Şuradan da şuraya. Of. Çok zor geçtik ya. Arkadaşlar like abone ediyorum. Hemen.
Hayır. Geçti gitti. Vıt vıt vıt. Vıt vıt vıt. Hemen üstüne zonk diye hemen koş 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 koş. 1000 kere buraya geldik ya. Hemen şuradaki. Arkadaşlar reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen şurada geçelim. 5 var. Yavşaklar. Bak. Şimdi senden sıra. Gel sen. Hemen şuradan düşüp buradan düşüp bin bin kere buradan geçtik. Ya yuh yuh. Zortları söyle. Ya fişek gibi geçti ya. Ucundan geçtik elektriği. Ah, öldük bu sefer. <laughs> Benim bak nokta evet. Hemen arkadaşlar şuradan bak. İlkten buralarda 15'e kadar, sonra 30'a, sonra 45'e. İşte ben 45'te boss'u yenmiştim. Hemen. Böyle. Nasıl yani 16'mız mı oluyor hemen şuradan bak. İlk defa öğreniyorum. Süreli savaşak. Ha. Aa arkadaşlar bakın şimdi buradaki her şeyi full yaparsak öyle yapabiliyormuşuz. Hemen şuradan karakterlerimize geçelim size. Hemen bu var, bu var. İyi işte. Hemen gösterdim. Futbolcu da var. Tek şu şey. Neydi? Portakal yok. Bir de portakal yok. Ve domates top yok. Portakal topu ve domates top yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yusuf Baba kanalına da abone olmayı, Yusuf Baba hareketi ve 2 abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Goodbye.